Okula gidiyorum diye çıktım evden, kaçtım kocaya. <laughs> Yemin ediyorum.
Gerçekten. Hazel kaçtın.
Yeni yeni barışıyoruz daha. İlk defa annemle görüştüler. Program sayesinde geldik falan. Öyle yani.
Hayırlı bir işe vesile olmuş.
Evet. Evet. Hayırlı oldu biraz.
Ne güzel ya.
<laughs>
Alkış ama yani.
Ay. Adı bitti.
Başta bitti. <laughs> Evet ya.
on sekiz.
Bravo. Bravo. Çek az kaldı. Çek. Çek. Çek aşk. Çek, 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 çek. Çek, çek.
Devam.
Çek.
Asıl.
Çek.
Haydi.
Böyle bir yarışma düzenlediğiniz için şu anda hatta Bulgaristan'da çok çok izleniyorsunuz.
Çok izleniyorsunuz. Evet.
Umarım tüm dünyada böyle olur.
Selam söyleyin lütfen. <laughs>
İnşallah, inşallah. Şu adam bir numara.
Evet, kesinlikle.
Şu adam bir numara.
Aynen.
Peki, ee, tabii ki oradaki Türkler e, hepinize çok selam ve saygılar ama arada eşiniz, dostunuz, komşunuz da var.
Bir numara. Evet.
Bulgarca nasıl selamlar diye biliyorum.
Söyle Bulgarca, söyle tekrar.
Добър вечер diyebilirsiniz. Bu iyi akşamlar anlamına gelir.
Selam.
Obi, Obiçan vi seviyorum sizi.
Dobra veçer. Obiçeni.